Şimdi konuşun bakalım doğru deyin.
Do, re, mi, fa.
Sol, la, si, do.
İnce Mehmet adlı eserin sahibi Yaşar Kemal'dir. Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Çok güzel hocam.
Zaten kendisinin dört tane e, eseri var. Yaşar Kemal'in İnce Mehmet'i dört halde ilerliyor, dört seri halde ve hepsi de çok güzel birbirinden. Okumanızı şiddetle tavsiye ederim.
Seni tanıyabilir miyiz?
Ee, ben
Ay hocam bir dakika.
Sayın seyirciler, güzel okul...
Baş.
Merhabalar sayın seyirciler, Güzel Okulumuzun güzel programı Haydi Bil'in yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Yarışmayı takip ediyorsun.
Yani.
Bölümleri izliyor musun?
Ara sıra.
Kuralları biliyorsun.
Evet.
Tuttuğun bir takım var mı?
Hayır.
Tamam. İkinci soruya geçeyim.
Tamam.
Bir başka yarışmada inşallah diyorsun.
Sağ.
Buradan arkadaşlarımıza söylemek istediğim şeyler var mı?
Yarışmamıza renk kattın.
Ha, evet.
Türkiye'de bir tek Erzurum'da çıkarılan... Yanlış girdim.
Onu sordum. Niye sor?
Evet.
Onu sorabilirsin, fark etmez.
Ee, buradan söylemek istediğim bir şey var mı?
Sağlık olsun.
Ha, tamam. Sağlık olsun. Dur bir dakika, <laughs> ne diyecektim? Ee,
Ha, şimdi konuşun bakalım.
bir, iki, üç. Halime Nazlı Kalender.
Konuş.
Konuşuyorum. Ne konuşuyorum hocam?
bilemedin. Sağlık olsun. Ne diyeceğim hocam?
Tamam, güzel bir şey.
<laughs>
Sağlık olsun.
Okul içindeki faaliyetlere, etkinliklere katılıyor musun?
Evet, tiyatro kulübündeyim. Ee, bir şey falan yapacaktık, onu şimdi söylemeyeyim. De yani başka
Olmayacak daha.
Sağlık olsun. Ee, bu yarışmamıza... Ay hocam bir dakika.
Tamam işte güzel.
Çok heyecanlandım şu an.
Bir bilgim yok bu konuda hocam.
Boş vakitler nasıl değerlendiriyorsun?
Onu söyledim.
Öyle mi? Tamam.
Evet, onu söyledim.
Başka herhangi bir sor arkadaşlar sohbet etmek
E, Zeynep hiç mi bir şey?
Yok.
Ha, onlardan da konuşuyoruz.
Nefes alıyorum.
İbrahim Şinasi mi, Namık Kemal mi? Hocam burada tekrar söylesem.
Namık.
Sor.
Tamam.
Buradan arkadaşlarımıza bir şey söylemek ister misin?
Hayır.
Yok mu?
Yok.
<laughs> Tamam.
Tamam. Ha, kitap sorayım. Kita- okuduğun kitap türleri neler, yazarlar?
Sorma bence.
Kitap okuyorum dedin ama.
Sorma. <laughs> Salladım onu.
Bu yaşamıyor.
Milyon tane cevap verebilirim şu an.
Evet.
Tamam.
Ee, geçelim o zaman. Ee, o zaman üçüncü soruya geçelim.
O zaman son soruya geçiyorum hızlıca. Yarışmayı takip ediyor musun, izliyor musun?
Evet, izliyorum. Çok heyecanlı, çok maceralı bir yarışmadı.
Kameraya bak, şu hafif de dönebilirsiniz siz biraz. Ha, tamam, yani
Okuldaki faaliyetler neler? Katılıyor musun faaliyetlere?
Hayır.
Olsun.
okulumuz hakkında bir fikrim var mı?
Hı. Okul hakkında bir fikrin var mı?
Yani hayır, yok.
Bilemedim şu anda. İsviçre diyorum. Yanlış demek.
Yanlış. İsveç olacaktı. Canın sağ olsun. Merhabalar sayın seyirciler.
Başla.
Merhabalar sayın seyirciler. Haydi Bil'in yeni bölümüne hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, siz de katılmak isterseniz e, ne diyeceğim? <laughs> Evet arkadaşlar, siz de katılmak isterseniz bir adım daha uzağınızdayım.
Ee, okul hakkında söylemek istediğin ya da tavsiye vermek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Tamam. Öğrencilere vermek istediğin tavsiye var mı?
Güzel. Yani e, ne bileyim, ders çalışsınlar sürekli. <laughs> Bu kadar.
Çubuğun nesi meşhur?
Turşu.
Turşu, turşu.
Gözleme, bazlama.
Severiz ve nelerin yanında turşu yer.
Yapayım mı gerçekten?
Evet.
Buradan söylemek istediğin, tavsiye vermek istediğin.
Ben çalışmadım, çalışsınlar. <laughs>
Büyük Selçuklu.
Endülüs Emevi olacaktı, olsun. Ee,
Evet, böyle oldu ve bilemedim.
olsun. Canın sağ olsun. Ee, yarışmayı takip ediyor musunuz Erda?
Evet.
Nasıl gidiyor sence?
Bence güzel.
Evet, cevap veriyorum. Matematik. Teşekkür ederim.
Dur. Ben Zeynep Aslan, dokuz C bölümü Çocuk Gelişimi Alanı öğrencisiyim.
Tamam.
Ee, kısaca seni tanıyabilir miyiz?
Ee, benim adım...
Ay pardon, şey söyleyecektim. Hiç yarışmalarımızı izledin mi?
Ya yok, kısaca sen tabii dedin ya işte baştan başla.
Hayır.
Hocam ama ses kaydı almamıştı ya.
Ya olsun, sen en baştan başlıyoruz. Başla. O zaman yani içerik hakkında bilgi vermeme gerek yok.
O zaman tamam. İçerik hakkında bilgi vermeme gerek yok o zaman.
Evet, hepsini biliyorum.
Tamam, o zaman başlayalım.
Hocam turşu, turşu neyin yanında güzel? Bir dakika düşünmem lazım onu.
Devam.
Bulgur pilavı. Kekin yanında turşu mu yenir?
Turşu her şeyin yanında güzel. Merhabalar. Ee, tamam.
Dur, baştan.
Herkese merhaba. Haydi Bil'in yeni bölümüne hoş geldiniz.
Boş yaşıyorum ben.
Ne yapacağım bilemiyorum senin yüzünden. Tamam.
Yarışmamız olan hızıyla devam ediyor.
Yarışmamız olan cazıyla devam ediyor.
Bir sorumuzun bir doğru cevapladın. E, yarışmamıza renk kattın. Diyorsun sonra
Tamam.
Evet arkadaşlar. Yeni neydi? Evet arkadaşlar.
yarışmamız olan hızıyla devam ediyor.
Şimdi yarışma... Zehra, şimdi senle e, yarışmaya katılıyoruz.
Okulumuzda çok güzel bir kütüphanemiz var biliyorsun. Oradan kitap aldın mı hiç?
Oradan aldığım oldu. Oraların kitaplarını da okuyorum. Çok güzel.
Evet.
Ve almaya da devam ediyorum.
Çok iyi.
Hayır. Hocam sizin başladığınız ben de
Fark etmez. Başladık.
Tamam. Haydi Bil yarışmamıza hepiniz hoş geldiniz.
Hepinize merhaba sayın seyircilerimiz. Haydi Bil yarışmasının yeni bölümüyle karşınızdayız. Okulumuz öğretmenlerinden Meftune Doğan bugün bizimle beraber. Hocam sizi tanıyabilir miyiz?
Kültür Edebiyat Kulübü'ndeyim.
Hı hı. Bekliyorum.
<laughs> Evet, son soruyu da
Azıcık gül. Hocam ben kendi kendime gülüyorum. Kimse gülmediği için kendimi deli gibi hissediyorum.
Tamam.
İkinci soruya geçelim istersen.
Evet, geçelim.
Ee, yarışmayı takip ediyor musun YouTube'dan?
Evet, takip ediyorum. Ara ara izliyorum.
O zaman kuralları biliyorsun.
Yani bir gözden geçirsek iyi olur aslında.
Tamam. Yarışmayı takip ediyor musun?
Yok, o çok da şey ilgili değilim ama birkaç kez izlemiştim.
Ee, bizim yarışma
Aynen. Bir de Rus salatası.
Tamam. Çubuk ne ile meşhur?
Turşusuyla.
Hayır hocam, bitti ya.
Diyebilirsin ki daha daha yarışacak kişiler var.
Tekrar alayım mı hocam soruyu? Tarihi... <clears throat>
Üçüncü soruya geçelim.
Tamam. Ee, okulun etkinlikleri hakkında ne düşünüyorsun? Ne gibi faaliyetler var?
Ee, okul çok e, ileriye dönük bir... Ya hocam <laughs> aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Kulüplerden bahset.
Bak sallıyor zaten.
Evet, bilmiyorum.
Evet.
Olsun. Okul hakkında sağlık, sağlık olsun.
Sağlık olsun bakalım de. Kitaplarla aran
Kitaplarla aran nasıl?
Kitapları severim. Yani klasik kitaplar okurum genellikle.
Ya evi o kadar güzel yaptı. Okul çıkışında neler?
Lahi. Doğru bildin. Tebrik ederim.
Teşekkürler.
Nasıl hissediyorsun?
İyiydi, biraz e, şey oldu. Stresliydim ama güzel gitti.
Birbirine bağlayan sınır kapısının adı nedir? İpsala mı, Sarp mı?
Sağ.
İpsala olacaktı. Olsun.
Pisagor teoremi, teoremi hangi bilim dalıyla ilgilidir? Fizik mi, matematik mi?
Pisagor ne hocam ya? Pisagor matematik. Bir dakika.
Ama çevrede tabii yani çemberin çevresi çepçepe böyle bir...
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Ee, biraz kendinden bahsedebilir misin bize? Güzel o zaman. Söylemek istediğin bir şey var mı?
Hepinizi katılmasınızı beklerim. Güzel bir yarışmaydı.
Yeni bir bölümle karşınızda olacağız.
Teşekkür ederim. Ee, çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Sizi zevkle takip ediyoruz. Ee, heyecanlıyım. Başlayalım.
Tamam dur. Dur kes kes. Hocam telefonunuz var mı?
Var, buyurun.
Ee,
Üç soruyu da doğru bildin. Ödülü kazandın. Duyguların neler?
Mutluyum. Açıkçası çok beklemiyordum. Mutluyum.
Tamam o zaman. Madenin adı oltu taşı mı, lüle taşı mı?
Lü, lüle taşı.
Yanlış cevap. Ne yapalım hocam?
e, devam et.
Devam edeyim mi?
Ha, devam edelim.
Tamam.
Evet.
Sahnede neler yapıyorsunuz?
Uygurlara ait Türk destanının adı Türeyiş Destanı'dır. Doğru mu yanlış mı?
Doğru diyelim.
Doğru.
Hocam programımızı önceden izlediniz. Size üç soru soracağız. Üçünü de her bir soru için yaklaşık on saniye düşünme süremiz olacak. Şayet üçünü de doğru bilirseniz bir mini hediyemiz olacak size. Hazırsanız başlayalım.
Ee, gidin o...
Kayseri diyorum.
Doğru. Güzel.
Yayındayız.
Tamam. Merhabalar sayın seyirciler. Güzel Okulumuzun güzel programı Haydi Bil'in yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız.
Ve çizgi roman o tarz.
Şu an okuduğun kitap var mı?
Onu sorayım. Aklıma geliyor artık. Şu an okuduğum bir kitap var mı?
Sırlarda kullanıyorlar yapımında.
Keşke olsaydı yeseydik şu an.
Keşke.
Ha, geliyor değil mi sesimiz?
Bir durdur.
Durdurma, durdurma. Devam et.
Ama ben size ne soracağım?
Ha, niye gelişe görüyoruz?
Hayber Kalesi.
<laughs> Yanlış cevap.
Ha, olabilir. Hayır,
Bir şey bilmiyorum.
Olabilir.
Dünyanın en başarılı motor sporcusudur. iki bin yedi Bol. İngilizce yazıyor.
Evet. Bence yine güzel yarıştın.
Teşekkür ederim.
Ee, nerelisin?
Çubuk.
Çubuk meşhur ne? Baştan alayım mı? Ee, bugün yarışmaya renk kattın. Teşekkür ederim katıldığın için.
Ben teşekkür ederim asıl.
Nasıl hissediyorsun?
Ee, güzel hissediyorum. Burada olmak benim için onurdu.
Ee, yarışmaya katılmak için geldim.
<laughs> G A P projesinin en önemli barajlarından biri olan Birecik Barajı. Bekleyin.
Yarışmamızı takip ediyor musunuz?
Evet, her bölümünü zevkle izliyorum.
Kapis şup. Hocam son olarak e, öğrencilerimize neler söylemek istersiniz?
Ben şunları söylemek isterim. Kesinlikle başaramayacağımız hiçbir şey yoktur.
Alfabe.
Göktürk alfabesi.
Doğru. <laughs> Tamam. Ne sorabilirim hocam?
Arkadaş şimdi.
Buradan öğrencilerimize vermek istediğiniz bir tavsiyeniz var mı?
Onları çok seviyoruz ve bol bol kitap okumalarını istiyoruz. Ne kadar çok kitap okursak hayatı o kadar iyi anlamış oluruz. Kelimelerimiz o kadar güçlü olur. Bence bulduğumuz her fırsatta şiddetle kitap okuyalım.
Zeguma.
Doğru cevap. Ne sorabilirim? Ee, okuldaki kulüplere üye misin?
Evet, tiyatro kulübündeyim. Zehra, e, doğru bildin sorumuzu. Peki neler yapıyorsun kütüphanede? Kitap almak isteyenlerin adını yazıyorum. Süreleri dolgun geçtiği için bakıyorum. Güzel. E, ikinci soruya geçelim mi? İkinci soruya geçelim.
Ay hocam, elim ayağım titriyor. Bana da beni çekiyor. Elim ayağım titriyor. Orayı keser. Burada kamera.
Başarmak çalışmanın yarısıdır. O yüzden e, hem buna inanın, artı e, gençler e, başardıktan sonra da okuyun.
Herkesin buraya gelip de konuşması ve bu sorularını bilmesi lazım. Çok güzeldi ve çok heyecan vericiydi.
Tamam.
Arkadaşlarıma ben bol bol kitap okumalarını tavsiye ediyorum. Görüşürüz.
Ya da e, evet sayın seyirciler, siz de yarışmak istiyorsanız.
Adım diyordu ya. Bir adım şey yarışmanın adı.
Ha, tamam.
Evet seyircilerimiz, arkadaşlarım. <laughs> Bir adım daha uzağımızdayız. Size evet arkadaşlar.
Dur baştan.
Evet arkadaşlar, siz de katılmak istiyorsanız bir adım daha uzağınızdayız.
Ya, tavsiyelerin neler neler söylemek istersin?
Yani çalışsınlar. Çalışsınlar sadece. Tavsiyem bu. Bir de bu yarışmada katılsınlar, tavsiye ediyorum.
Herkese iyi tatiller, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Yarışmamız olanca hızıyla devam ediyor. Beklemede kalın. Yeni bir yarışmayla karşınızda olmak dileğiyle. Görüşürüz. Ee, yarışmamız olanca hızıyla devam ediyor. Beklemede kalın.
Rica ederim.
Söylemek istediğin bir şey var mı?
Hayır.
Tamam. Yarışmamız devam ediyor. İzlemede kalın.